Arkadaşlar merhaba. Bugün on beş Mart iki bin yirmi iki. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Geçen videomda bahsettiğim iki bin yirmi iki yılı en ucuz engelli araç fiyatlarını çıkarttım. Sizler için derledim. Kanalıma abone olursanız, zil butonuna basarsanız sevinirim. Videomuza geçelim. iki bin yirmi iki yılı için engellilik raporunuzla birlikte alabileceğiniz yeni araba modeli içerisinde yer alan araçlar için sizin için derledik. Bunlara sırayla bakalım şimdi. iki bin yirmi iki yılı Ö T V muafiyetli sıfır araba limiti resmi gazetede açıklanan dört yüz elli bin beş yüz lira fiyat aralığına kadar olan araçlar için geçerli olacağı belirtildi. Bu kapsamda yeni bir araç almak isteyenler için en üst limit dört yüz elli bin beş yüz T L'dir. Yani engelli, engelli arkadaşlarımız dört yüz elli bin beş yüz liraya kadar sıfır araç alabilirler. Yani bu fiyatın altında bir liste fiyatına sahip olan tüm modelleri Ö T V'siz olarak satın alabilirsiniz. Ö T V'siz araç alım, daha söylüyorum, iki bin yirmi iki yılı için en üst limit dört yüz elli bin beş yüz T L'dir. Şimdi araçlarımıza geçelim arkadaşlar. Ee, burada tekrar Fiat markası öne çıkıyor. iki bin yirmi iki yılı Fiat Egea Sedan Easy bir nokta dört Fire doksan beş H P. Normal fiyatı arkadaşlar iki yüz altmış beş bin dokuz yüz lira. Normal fiyatı Ö T V'li, K D V'li fiyatı iki yüz altmış beş bin dokuz yüz lira. Ancak engelli e, bireyler için yüz altmış altı bin yüz seksen yedi lira tutmuş oluyor. Aşağıda biz bunun hesaplamasını da size çıkarttım. İşte Ö T V oranından tutun da K D V oranına kadar. E, bunları size e, ekranda zaten gördüğünüz için söylemeyeceğim. Sadece kazancınızı söyleyeyim burada. E, bu aracı alırsanız doksan dokuz bin yedi yüz on üç lira e, kâr olmuş olursunuz. Kazancınız olmuş oluyor. iki bin yirmi iki Fiat Egea'nın Sedan Urban modeli bir nokta dört Fire doksan beş H P. Bunun da normal fiyatı üç yüz yedi bin dokuz yüz lira. Engelli fiyatı yüz doksan iki bin dört yüz otuz yedi lira. Burada da kazancınız yüz on beş bin dört yüz altmış üç liradır. Gene e, Fiat'ın iki bin yirmi iki Fiat Egea e, H P Street bir nokta dört Fire doksan beş H P. Normal fiyatı üç yüz beş bin dokuz yüz lira. E, engelli bireyler için yüz doksan bir bin yüz seksen sekiz lira. Buradaki toplam kazanç da yüz on dört bin yedi yüz on iki lira bir kazancımız olur. E, bunu da geçelim. iki bin yirmi iki Fiat Egea'nın Cross Street bir nokta dört Fire doksan beş H P. Normal fiyatı üç yüz on beş bin dokuz yüz lira. Engelli fiyat e, fiyatı yüz doksan yedi bin dört yüz otuz yedi lira. Buradaki kazancınız da yüz on sekiz bin dört yüz altmış üç liradır.
iki bin yirmi iki Fiat Egea Cross Urban modeli bir nokta dört Fire doksan beş H P. üç yüz otuz iki bin dokuz yüz lira normal fiyatı. Engelli fiyatı yüz doksan beş bin sekiz yüz yirmi üç lira. Buradaki kazanç da yüz otuz yedi bin sıfır yetmiş yedi lira. E, Fiat iki bin yirmi iki Fiat Panda Urban bir nokta sıfır e, şey, e, hibrit modeli yetmiş H P. E, normal fiyatı üç yüz seksen bin dokuz yüz lira. E, engelli fiyatı iki yüz on bir bin altı yüz on bir lira. Burada şunu söylemem gerekiyor. E, hibrit olduğu için Ö T V oranı yüzde seksen lira arkadaşlar. Yani buradaki kar, e, biraz daha fazla çıkacak. Buradaki kazancınız yüz altmış dokuz bin iki yüz seksen dokuz lira. Aşağı yukarı yüz yetmiş bin lira bir karımız olacak. yüz yetmiş bin lira çok iyi bir para. E, yani, e, Ö T V çünkü sıfırladığı için, bunda da yüzde seksen olduğu için hibrit modellerde Ö T V oranı yüzde seksen arkadaşlar. Öbür modelimize geçelim. Renault e, markasına geçelim şimdi. iki bin iki, iki bin yirmi iki Renault Clio Joy bir nokta sıfır S C altmış beş beygir. E, normal fiyatı üç yüz on bir bin lira. Engelli fiyatı yüz doksan dört bin üç yüz yetmiş beş lira. Buradaki kazancınız da yüz on altı bin altı yüz yirmi beş lira. Bunlara geçelim. iki bin yirmi iki Renault Clio Joy bir nokta sıfır T C Eco, e, yüz beygir. Normal fiyatı, e, üç yüz altmış bir bin lira. Engelli fiyatı iki yüz on iki bin üç yüz elli üç lira. Buradaki kazancınız da yüz kırk sekiz bin altı yüz kırk yedi lira arkadaşlar. Ben buraya resimleri eklerken hem, e, içinin, e, iç görünümünü de, e, ve dış görünümünü koydum ki, e, her ikisine de bakabilirsiniz şeklinde düşündüm. Geçelim tekrar yeni modelimize. iki bin yirmi iki Renault Trident Joy bir nokta sıfır S C Eco altmış beş beygir. Normal fiyatı üç yüz elli beş bin lira. E, engelli fiyatı iki yüz sekiz bin üç yüz yirmi üç lira. E, buradaki kazancınız da yüz kırk altı bin altı yüz yetmiş yedi lira arkadaşlar. E, şimdi yeni bir markamıza geçelim. Hyundai. E, iki bin yirmi iki Hyundai i on Manuel Jump bir sıfır, e, M P I altmış yedi P C. Normal fiyatı iki yüz elli yedi bin iki yüz lira. Engelli fiyatı yüz yetmiş bir bin dört yüz altmış yedi lira. E, buradaki kazancınız da seksen beş bin yedi yüz otuz üç lira arkadaşlar. iki bin yirmi iki, e, i on, e, bu, bu seferki otomatik vites, e, Jump bir sıfır M P I altmış yedi P C. Normal fiyatı iki yüz seksen altı bin lira. Engelli fiyatı yüz yetmiş sekiz bin yedi yüz elli lira. Buradaki toplam kazancınız da yüz yedi bin iki yüz elli lira arkadaşlar.
iki bin yirmi iki Hyundai i on, e, gene otomatik stil modeli bu sefer. bir nokta iki M P'yi seksen dört P C yüz seksen üç bin şey, normal fiyatı iki yüz doksan üç bin yedi yüz lira. Engelli fiyatı yüz seksen üç bin beş yüz altmış iki lira. Buradaki kazancınız da yüz on bin yüz otuz sekiz lira arkadaşlar. Bu e, araçları özellikle seçtim. Bu kapsamda baktığınız zaman yılın en ucuz engelli aracı olarak karşımıza Hyundai i on modeli çıkmaktadır arkadaşlar. E, tabii bununla beraber e, Hyundai i on'la beraber Renault, Renault Clio modelleri, Fiat Egea modelleri yılın en ucuz sıfır engelli araçları olarak karşımıza çıkmaktadır. E, buradaki fiyatları ben çıkartırken en son fiyat, en son güncellenmiş fiyatlardır arkadaşlar. Yani e, kendi sitelerinden e, baktım. Ö T V hesaplamasını birebir yaptım, kontrol de ettim. Bu Ö T V hesaplama da e, on iki Ocak iki bin yirmi iki tarihli Cumhurbaşkanı kararnamesine uygun olarak hesaplama yapıldı. E, yani kararnamedeki rakam neyse, on iki Ocak'taki yayınlanan neyse e, bütün hesaplamalar bunun üzerine yapıldı. E, bundan dolayı da e, rakamlarımız doğru rakamlardır arkadaşlar. Yani tahmini bir rakamlar değildir. Gerçek, reel rakamlardır ve küsuratlara kadar hesap edilmiştir. E, ona göre incelersiniz. E, bugünkü videomuz bu kadar. E, sizden tek ricam, izleme listem çok fazla, çok fazla videolarım izleniyor. Ancak abone olan sayısı çok düşük. E, bundan dolayı da abone sayımı tutturamıyorum. E, YouTube'da yani aşağı yukarı bir e, fazla bir e, video yapmazsam da nereden baksanız bir on beş yirmi videom olmuştur. E, bana bu yönden destek olursanız, abone olursanız, zil butonuna basarak e, bildirimlerden haberdar olabilirsiniz. Daha değişik bir sürü videomuz olacak. O videolardan da faydalanabilirsiniz. E, yaptığım videoları da paylaşırsanız e, çok sevinirim. E, bir sonraki videomuzda inşallah e, bu gene engelli raporla araç kısmında üçüncü videomuz onu çekeceğim. E, bunda da e, engelli raporuyla araç nasıl alınır, e, ne gibi evraklar gerekir, e, nereye müracaat edilmesi lazım gibi konuları işleyeceğim. E, ilk videomda biliyorsunuz e, yani e, şey almak için engelli raporuyla e, şartlar nelerdi onları bahsetmiştik. Bugünkü videomuzda da alabileceğiniz iki bin yirmi iki yılındaki e, araçların fiyatlarını size çıkarttık. E, bir sonraki videomuzda da, son videomuzda da bu engelli raporuyla araç videomuzun sonunda ise bu araçlar engelli raporuyla araç nasıl alınır kısmını işleyeceğim. E, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sizlere engelsiz sağlıklı günler diliyorum. E, iyi günler, iyi çalışmalar. Sağ olun.